Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Kullarının günahlarını affeden, mağfiret eden ve çok bağışlayan en yüce varlık olan Allah Azze ve Celle'nin adıdır Gaffar. Günah işlemek insanların özelliği olduğu gibi onların günahlarını örtmek ve bağışlamak da Yüce Allah'ın ayrılmaz sıfatlarındandır. Gafr, örtmek ve korumak manasındadır. Allah Azze ve Celle müminlerin günahlarını örter. Dilediği kullarını da günahlardan korur. Bu onlar için en büyük nimetlerden biridir. Kulların günahlarını örtmede mübalağa edendir Allah Azze ve Celle. Öyle ki günahları ne dünyada ne ahirette ortaya çıkmaz. Allahu Teala Hac suresi altmışıncı ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz Allah çok afüvdür, affedicidir, çok gafurdur, bağışlayıcıdır. Allahu Teala Nur suresi yirmi ikinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Ey hayatın ve ölümün sahibi! Ey bağışlaması bol Rabbim! Ey ümit veren, ey affeden, bize ümit ver. Hayatın ve ölümün hayırlısını ver bize. Bizi ümitsiz bırakma. Bizi affet Allah'ım. Allahu Teala Hicr suresi kırk dokuzuncu ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed! Kullarıma benim çok bağışlayıcı, çok merhametli olduğumu haber ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiğin müjdene sığındık Rabbim. Gufranına sığındık, bizi affet. Günahlardan kalbimiz kararmışken tam, tam da günah denizinde boğulurken sefil ruhlarımız, güneş gibi ruhumuzu aydınlatan müjdenle serinlet gönlümüzü. Bizi affet, bize merhamet et. Ya Gaffar, Ya Gaffar, Ya Gaffar.
Allahu Teala Sad suresi yirmi dört ve yirmi beşinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Davud kendisini imtihan ettiğimizi sanmıştı. Böylece Rabbinden bağışlanma diledi ve rükû ederek secdeye kapandı ve tövbe ederek Allah'a gönülden yönelip durdu. Böylece onu bağışladık. Davud Aleyhisselam'ın secdesi gibi kabul et her secdemizi. Tövbemizi Davud Aleyhisselam'ın tövbesini kabul ettiğin gibi kabul et. Sana yönelt kalplerimizi ve bizi bağışla Allah'ım. Uyanık geceden hüzün yükseliyordu biz uyurken. Yerde af dileyenleri arıyordu gökte melekler. Mavi denizlerin yaş dolmuştu gözlerine. Bu ne gaflet, bu ne gaflet. Ağlıyordu denizler gökteki meleklerle. Sonra esrarlı bir damla düştü gecenin ortasına parlayan yıldızlardan. Nur olup aktı tövbe edenlerin gönlüne Allah'ın müjdesi ki onlar seher vakitlerinde bağışlanma dileyenlerdir. Ali İmran Suresi yüz otuz beşinci ayet. Bir melek tebessüm etti seher vakti. Seher vakti secdeye kapanıp af dileyenleri gördü melekler. Melekler kanatlarında tövbelerle ulaştılar Allah'a. Ya Gaffar, Ya Gaffar, Ya Gaffar. Tövbe ediyoruz Rabbim, tövbemizi kabul et. Günahlarımızı affet Allah'ım. Yerine nurunu yerleştir günahlarımızın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle bağışlanma diliyorum senden Allah'ım. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Kendime zulmettim ve kötülük ettim. Beni bağışla. Çünkü günahları senden başkası bağışlayamaz. Yüzümü sana çevirdim. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini işittim. Bir kul günah işlediğinde, Ya Rabbi bir günah işledim, beni bağışla derse Rabbi, demek kulum günahları bağışlayan ve cezalandırmayan bir Rabbi olduğunu bildi. O halde kulumu bağışladım der. Sonra Allah'ın dilediği kadar bir süre geçer. Kul yine günah işler ve Rabbim bir günah işledim, beni bağışla der. Rabbi yine demek kulum günahları bağışlayan ve cezalandırmayan bir Rabbi olduğunu bildi. O halde kulumu bağışladım der. İbrahim Aleyhisselam da demişti ki, Rabbinin rahmetinden sapıklardan başka kim ümidini keser? Hicr Suresi elli altıncı ayet. Allah'ım ümit ver bize, bizi ümitsiz bırakma, bizi bizimle bırakma, bizi sensiz bırakma, bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et.
Bakara Suresi iki yüz seksen beşinci ayet. Allahümme gfirli. Allah'ım bizi bağışla. Allah'ım bizi bağışla. Allah'ım bizi bağışla. Ve o dehşetli günde Rabbim varınca huzuruna Gaffar adınla ört günahlarımızı. Bu dünyada ve ahirette ne olur bizi utandırma Rabbim, ne olur bizi utandırma. Ey tekrar tekrar affeden Gaffar, öyle gaffarsın ki sana tövbe için açılan elleri boş çevirmezsin. Öyle gaffarsın ki dökülen pişmanlık gözyaşlarını boşa vermezsin. Öyle gaffarsın ki rahmetinden ümidi kestirmezsin. Öyle gaffarsın ki çirkinliklerimizi örttüğün gibi günahlarımızı da örtersin. Biz mağfiret kapına yönelen kullarınız, bağışla bizi. Sonsuz rahmetine sığınan kullarınız, affınla sevindir bizi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Senin izzet ve kudret sahibi olan Rabbin, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha me selavat.